Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de A101'den aldığım tencere ve tava setini tanıtmak istiyorum size. A101'in aktüel ürünlerini takip ederseniz böyle bir tava tencere seti gelmedi aslında. Ben bunları online A101 mağazasından satın aldım. Satın aldığım zaman tencerenin bu kadar büyük olacağını açıkçası tahmin edememiştim. Eğer büyük tencereye ihtiyacınız varsa, böyle de bir takım oluşturmak istiyorsanız herkese tavsiye ederim. Güzel bir ürün. Kullandım, ben memnun kaldım. Şöyle göstermek istiyoruz. Ece yine yardımcı olacak.
Hı hı.
Set değil dediğim gibi ben tek tek aldım. Bu büyük olan tencereyi 60 TL'ye aldım. Altındakini de ikisi de indirimden 40 TL'ye aldım. Tavası oldukça kalın ve kaliteli. Tavanın ölçüleri 26 santim. Ece gösterirsen eğer ölçelim. Tavayla ama şöyle bir dezavantajı var. Tavanın üzerine o kapak uymuyor. Yani tavayla tencerenin santimleri farklı olduğu için tavanın içinde, yani bizim için biliyorsunuz bunlar önemli olduğu için onu da söylemek istiyorum. O ona uymuyor. Onun için ayrı bir kapak ayarlamanız gerekiyor. Şöyle 28 santimlikmiş.
28 santim.
Ama içini ölç, içini ölç bakalım. 26 diye geçiyordu ama internette sanırım içten içe. Evet, 26 santim.
Evet, 26.
26 santimlik bir tava ve tava oldukça ağır. Yani eğer böyle çelik bir tavaya ihtiyacınız varsa kesinlikle tavsiye ediyorum.
Evet. Çok ağır.
40 lira çünkü. Gayet de uygun fiyatı. Ve A101'de bilmiyorum daha önce duydunuz mu? Bir kampanyası var. 150 liralık ilk yeni üyeliğe 20 TL indirim yapıyor. Ben açıkçası öyle satın aldım bunları. Daha da indirimli fiyata almış oldum. Şöyle çeliği de gayet güzel, iş görüyor ve kenarları silikon olduğu için elleri yakmıyor. O yönden de memnunum. Tenceresi bayağı bir büyük. İçini açarsan Ececiğim. Şöyle göstereyim. Tenceresi şu santimini yukarıdan aşağıya boyunu ölçer misin lütfen? Şöyle santim getirirsen eğer. Alttan tut, alttan tut. Şöyle göstereyim. Derin bir tencere yani. Böyle derin ve şöyle göstereyim. Derin ve 14 santim falan ve 5 litreden daha fazla bir şey alıyor.
14 santim falan.
Sanırım 6.4 litre gibi bir şey var, litresi var.
25.
24 santim çapı. O iç çapı 24 santim, içinden ölçüyorsun.
Evet.
Kapağı da kaliteli. Kapağın da arkasını falan gösterelim. Hani çelik tencere arayışındaysanız, büyük bir tencereye ihtiyacınız varsa kesinlikle ben öneriyorum. Dediğim gibi A101'in online sitesinde de indirim var. Arkasında bir göz çevirebilir misin onu? Ece aslında biraz zorlanıyor çünkü ağır da bir tencere.
Bayağı.
Çeliği de güzel yani. Has cevherinde
Tava daha ağır.
Şöyle göstereyim. Arkası da güzel, kalın tabanı. Hascevher'in derin modeliymiş bu. Ben araştırırken Hascevher'in birçok modeli var çelik olduğu için. Bu derin marka. Yani Hascevher derin çelik tencere diye geçiyor. İnternetten de araştırabilirsiniz. Takımları 600 lira falan. Yani takım olarak 4 tencere falan alma niyetindeyseniz. Yani kaliteli bir ürün açıkçası. Bundan sonraki bir videomda da A101'den aldığım ürünlerde birkaç sıkıntı yaşamıştım. Onların iadesini falan anlatmak istiyorum. Çünkü iadesinde nasıl oluyor, başvuruyu nereye yapıyorsunuz diye. Bundan sonraki videoda öyle bir şey yapmak istiyorum. İnşallah yaparsam o da birçok kişinin faydası, birçok kişiye faydalı olacağını düşünüyorum o videonun da. Bizim ürünlerde patlak olmuştu gelen gıdalarda falan. Onları da bir sonraki videolarımızda anlatacağız. Videolarımız yine devam edecek.
Evet.
Bizi izlemeye, videolarımızı beğenmeye ve abone olmaya devam edin. Hoşça kalın.